Ay. Ay bu nasıl baş ağrısı böyle? Çatlayacak mübarek.
Ya işte böyle. Akşam yediğin hurmalar, sabah başını tırmalar Mesude Hanım. Oh olsun sana. Bana bak kız Mesude. Bak, akşam Banu'nun yanında fazla uzatmak istemedim ama bu adam kaldıramaz böyle şeyleri.
Ay Kemal, 40 yılın başı Banu'nun gazına geldim, azıcık içtim. Bilmiyor musun, içmem zaten ben. Tövbeler olsun bir daha zaten.
Yok yani. Vay ben para kazanıyorum. Vay özgür kadınım ayaklarına girip de içip içip dağıtacaksan hiç boşuna zahmet etme. Kır dizini, otur evinde. Understand me?
Ney mi?
Anladın mı beni diyorum kız Mesude. Azıcık öğren şu İngilizceyi, azıcık.
Kemal, ben sana güvenip de çalışmayı bırakamam. İyisin, hoşsun ama para kazanma konusunda ben sana güvenemiyorum, kusura bakma.
Bakarım vallahi Mesude. Bu çalışma konusu benim kırmızı çizgim haline geldi artık. Çalışamazsın işte o kadar. Al ultimatomu da verdim. Çalışamazsın.
Ay ne verirsen ver Kemal. Ne verirsen ver ama ne olur beni bugün meşgul etme. Benim çok işim var bugün. Bir duş alayım, çalışmaya başlayacağım ben.